Araba almadan önce mutlaka bilmen gerekenler. Birinci ilk adım, kaporta kontrolü. Aracı ne kadar beğensen de gözle bakma, mutlaka profesyonel bir ekspertize sok. Boya, değişen, şasi eğikliği bunlar gelecekte büyük masraf çıkarır. İkinci, motorun ilk çalışmasına dikkat et. Araba soğukken çalıştır. Geç çalışma, tıkırtı, dengesiz rölanti gibi varsa ciddi masraf kapıdadır. Üçüncü, tramer kaydını sadece tutara göre değerlendirme. Küçük bir rakam bile ağır bir darbeyi gizleyebilir. Hangi parçalar değişmiş, işlem kim tarafından yapılmış hepsine bak. Dördüncü, yakıt tüketimi ve kronik sorunları araştır. Bazı modeller ucuzdur ama yakıtı yüksek ya da kronik arızaları meşhurdur. Beşinci, yanında mutlaka bilen biri olsun. Tek başına araba bakmak risklidir. Tecrübeli biri bir bakışta gizlenen kusurları fark eder. Altıncı, test sürüşünü asla atlama. Fren, direksiyon, süspansiyon. Araba kendini hareket halinde belli eder. Daha fazla araç bilgisi için Merak Kutusu kanalımıza abone olmayı unutmayın.